Herkese merhabalar. Ben ESCape News ekibinden Ahmet ve arkadaşım Emin.
Evet, ben de. Emin. ESCape News ekibi.
Ee, bugün sizlerle e, sabahtan beri provaları takip ediyoruz ve elimizden geldiğince e, her şeye yetişmeye çalıştık. Ee, dün hatırlayacağınız üzere bir gün değerlendirmesi videosu çekmiştik. Bugün de aynı videoyu e, Press Center'da çekelim, Hovet'te dedik. E, ama burası farklı bir e, alan. Tüm günü biz e, aşağıda basın merkezinde geçirdik. Burası fan zone dedikleri kısım. Yani e, fan akreditasyonuna sahip e, fanların bulunduğu <laughs> alan. Saçma bir cümle oldu, kabul ediyorum. E, daha önce genel olarak Hovet'ten bahsedeyim. Yani sabahtır aslında anlatıyoruz buranın durumunu. Burası bir buz pisti normalde. Eritmişler. Etrafına e, branda gelip ortada bir basın merkezi oluşturmuşlar ve onun üzerine bir e, salon yapmışlar. Restoran, yemek yeme alanı ve onun üzerinde de fan zone alanı var. Fanlar burada gelip çalışabiliyor. E, öncelikle Emin'in ilk Eurovision'u ve ilk dolayısıyla Press Center de, de, deneyimi. Onun hakkında bir görüşlerini alalım. Bakalım Emin neler söyleyecek.
Ya bilmiyorum, özellikle iki bin yani iki bin on üçten beri sonuçta ben bu özellikle akreditasyonları takip ediyorum ilk geldikleri <laughs> günden beri. Ama e, şey düşünüyorum hani bence diğer yıllarla yani çok çok kötülenecek bir durumda, özellikle Malmö'ye olan burada da yorumları duydum. Malmö'ye olan yorumlar yani Malmö'ye göre çok üstünde diyorlar genel olarak. Ama yani ben beğendim şahsen, çok basık değil sanırım, Kopenhag'da da çok basık bir e, press center varmış. Hani burası ben şahsen beğendim ama çok fazla sıkıntı oldu. Özellikle seste çok sıkıntımız oldu gün boyunca. İnternet bağlantımızda sıkıntılar oldu.
Aynen. Işıkta da sıkıntı vardı. Yani şu
Işıkta sıkıntı var. Şu an burada <laughs> hani bulalım diye iki tane ışığı.
Aynen. Yani uygun ışığı yakalamak çok sorun. Mesela sabahtır işte bir e, video çekmek istiyoruz ya da bir yayın yapmak istiyoruz. Arkamızda bir işte Eurovision logosu olsun istiyoruz. Ama öyle bir alan yok. Olan alanların ışıklarını kapatmışlar.
Hani
Burada işte e, sorumlu kişilerle görüştük. O alanların aydınlatmasını sağlayacaklar ve daha iyi bir aydınlatma sistemi geliştirecekler. Çünkü basın merkezinde gerçekten aydınlatma çok rezalet. Yani istediğiniz gibi fotoğraf çekemiyorsunuz, istediğiniz gibi video çekimi yapamıyorsunuz. Ya karanlık düşüyor ya ışık ayarlaması için ekstra malzeme ihtiyacınız var. E, dolayısıyla evet, profesyoneller bir şekilde üstesinden geliyor bu tarz şeylerin ama bizim gibi hani amatörler için biraz daha zor bu sorunlarla baş etmek. Çok dengesiz bir ışık var burada.
evet. Bir de e, ayrıca sanırım bu yıl görüm- gönüllüler hani çok bir bilgisi yok. Hep bir ne sorarsak soralım hep aa bir gidip sormanız lazım modundalar.
Aynen.
Hani geçen yıl ben bildiğim kadarıyla ne sorsanız böyle çok yardımcı olmak istiyorlardı.
Aynen.
Bu yıl biraz o konuda da sıkıntı var anladığım kadarıyla.
Bu yıl bir de şöyle bir durum var. Açıkçası gönüllülerin, yani buradaki staff'ın yaş ortalaması çok yüksek. Yani e, böyle hemen işte koşan, sağ solda şey yapan insanlar yok. Daha yavaş. Aynı şekilde Emin'in de dediği gibi insanlara soru sorduğunuzda işte en basitinden işte şu odayı kullanabilir miyiz dediğinizden basit bir soru. Gidip onu ana merkeze sormanız gerekiyor. Yani birbirleri arasında koordinat yok. Biraz daha herkes birbirinden sorumluluğu e, atmaya çalışıyor gibi sanki. Öyle bir hava sezdim. Ama onun dışında şeyler yani güler yüzlüler, bir sıkıntı yok ama tabii bunlar geçmiş yıllarla kıyaslayınca e, incir çekirdeğini doldurmayacak problemler.
Kesinlikle çok iyiler. Aynen öyle.
Onun dışında Emin, e, bugünün performanslarını izledik. Hangisi sence daha iyiydi? Ben biliyorum da hani takipçilerimizden de var mı?
Sen biliyorsun. Ama ben hani sadece benim için tamam, benim önceden de Ermenistan favorimdi. Ama şöyleydi. Ermenistan'dan zaten çoğumuz iyi bir şey bekliyorduk. Şimdiye kadar çok hata vermemiş bir ülke sahne konusunda özellikle.
Hı hı. Evet.
Hırvatistan'dan beklediğimi Ermenistan'da gördüm. Hani şoke olacağımı bile bile daha çok şok oldum. Yani özellikle hani çoğunuz dediniz hani piroteknikler kullanılmıyordu diye.
Hı hı.
Ermenistan'ın sahnesini piroteknikler zaten kurtardığı için biz pirotekniklerin özellikle Ermenistan üzerinde denendiğini düşünüyoruz.
Hı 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 hı.
Nina Kraljić benim ikinci sıramdı. Özellikle ses ve her şey olarak yani Nina Kraljić.
Hı hı.
Ama elbisesi hala gizli ve sanırım hareket eden bir elbisesi olacakmış. Ben press konferansda öyle bir şeyler dinledim.
Evet.
Ee, on sekiz kilo biliyorsunuz zaten, o kadar ayrıntıya girmeyeceğim ama.
Show detaylarını biraz sonra şey yapalım istersen.
Okey.
Ben hani genel olarak
Ha, genel olarak benim için Ermenistan'da, press için sanırım Rusya'ydı. Çok net bir şekilde press için Rusya'ydı.
aynen.
Ee, bir de Sandia bence final şansını yani bugün gördüğüm kadarıyla yakalayabilir. Onu daha sonra ayrıntısına girerim.
Ee, ben, ben de açıkçası Emin'e katılıyorum.
Sen de?
Yani bugün e, bir defa beklenen ülkelerin beklenen üç tane ülke vardı. Bunlardan biri Hırvatistan sırayla sayacak olursak çıkış sıralarına göre, diğeri Ermenistan ve son olarak Rusya'ydı. E, açıkçası e, içlerine bir kıyas yapmak gerekirse beni en çok şaşırtan ve etkileyen Ermenistan oldu. Hani Rusya'dan zaten büyük bir şey bekleniyordu. Evet, onu kabul ediyorum. Ama Ermenistan biraz daha değişik bir e, yoldan gitmiş. Açıkçası bizim alışık olmadığımız bir yoldu.
Kesinlikle.
O açıdan hoştu ama Emin'in dediği gibi e, press konferansa bakarsanız gerçekten Sergey önde götürüyor gibi geliyordu.
Her konuda.
Evet, bir talihsizlik yaşadı, düştü.
Ee,
E, onun dışında bir sorun olduğunu sanmıyorum. Ama yine de Sergey'de o birincilik ışığını ben kendi adıma hani <laughs> göremiyorum. Çünkü geçtiğimiz yani biraz daha hani şey gibi e, kendinden çok emin değil gibi sanki.
evet.
Hani ben öyle bir şey aldım.
Tamam mütevaziliği yok ama poli, yani mütevazilik ayrı bir şey ama biraz korkuyor gibi geliyor bana.
Aynen.
Özellikle hani mesela Poligenova'yı görüyoruz, diyor ki işte geçen de iki defa söyledim, bu sefer üç defa söyleyeceğim diyor.
Heyecanlı, çok fazla heyecanlı.
Ondan sonra başka işte kimisi diyor ki ben geçen yılki işte e, şey olacağım diyor. Ge- Geçen yılki temsilcimiz gibi olacağım diyor ama bu çok mütevazı takılacağım diye böyle biraz kendine olan güveni azalıyor gibi geliyor ve kendini güçsüz gösteriyor.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Ee, onun dışında sence bugünün en berbat performansı kimdeydi? İzlediğin yani genel olarak.
Üçüncü kim çıkmıştı ya?
Üçüncü Moldova'ydı.
Moldova. Moldova. Kadın donukluk sıkıntısını çözmüş ama hala Moldova. Abi son bir dakika çok güzel. Lydia Isaac kurtarıyor orada. İşte saçları falan böyle rüzgar makinesiyle uçuşuyor. Ama astronot çıkana kadar ki astronot olayı da bence yani tam bir, sen demiştin Litvanya'ya benziyor ya dansçı. Bence olay da bu yani. Hani ha eteğin içinden elini çıkarmışsın ha da ne bileyim böyle astronot kafasını falan çıkarmışsın.
Aynen.
Yani böyle Lydia Isaac düşünün hatırlamıyorum yani kaçıncı sırada çıktığını.
Yani benim Emine sorduğum ilk soru şu oldu. İşte bunlar Romanya e, adına yarışacak o videoyu takıma alacaklardı. Yani bu adamı ne yapacaklardı? Hani
Bir de arkada sanırım dans eden biri var bu astronot dışında. Bak garip bir şeyler dönüyor sahnede. Hani zaten şunu sen hep şey dedin ya, Sanna gibi kafes koymuşlar, Sanna gibi kafes koymuşlar.
evet, evet ışık kafesi.
Ama hani sanki bana Eurovision iki bin on altının hepsinde böyle, çünkü ışıklarla oynayacağız dediler ya.
Aynen.
Herkeste bir kafes havası var. Tamamen Sanna Nielsen şovunun bütün Eurovision'a adapte edildiğini düşünüyorum.
Aynen öyle olmuş. Ee, onun dışında bugün başka kimi izledik? Finlandiya vardı. Yunanistan vardı.
Sıra- Sırayla başlayalım istersen.
Aynen Finlandiya vardı. Finlandiya finalist mi değil mi sence?
Yani bu yarı finalde değil ama çıkarsa hiç şaşırmayacağım. Çünkü Eurovision iki bin on altı.
Sadece bu yedi içerisinde. Bugün izlediğimiz yedi, pardon dokuz yarışmacı arasında bugün var.
Ben ilk beşime koyardım.
Yani Fi- Finlandiya finalist diyorsun.
Dört beşime koyardım. Şu yedi arasında mı?
dokuz.
Bugün. Ha dokuz. Okey pardon. Şu dokuz arasında çıkma ihtimali yüksek.
Bence de öyle.
Yani
Yunanistan
yüksek.
bence de yüksek. <laughs> Moldova ben de öyle düşünüyorum.
Hiç kalmadı. Düşünüyordum ama kalmadı.
Moldova yok. Macaristan? Onu ben izlemedim açıkçası. Macaristan'ın performansını bilmiyorum.
Borderline dokuz on iki. Çok seviyorum. Sevdi, sevmediğim için değil. Sadece bu yarı finalden dolayı dokuz on iki.
Peki Hırvatistan?
Çıkacak.
Bence de.
Jüri alacak. Ya jüri alacak.
Ee, Hollanda barı var.
Zor. <laughs> Zor.
Bu arada bu Hollanda'nın press konferansında konuşulan tek şey barım var, barım var.
Param var.
Anoa yemek yaptım.
Param var. Anua yemek yaptı.
Onun üzerinde şeyler döndü.
<laughs> Ya böyle çok arkadaş gibi takıldı.
Ermenistan.
Ne kesin. Bence bence ilk üç.
Ermenistan bence de şeyde finalde.
Net yani.
San Marino
Zor. Ama Serhat sen de konuştuk. Sen dedin açıkçası bana. Yaşlıların desteği çok fena. Ya ben mini pop ikonlu yaşlılar gördüm Serhat'ın.
aynen. Yani bu özellikle önümüzde ileri yaşta e, fanlar vardı. Onlar disco müziğe hayran olduğu için e, destekliyorlar.
Hı hı. Ki em, kusura bakma lafını bölüyorum.
E, e, konuştuk.
Ben şey örneğini verdim. iki bin on dört Mel- iki bin on beş Melodi Festivali'nden hatırlarsanız şey Hasse Andersson <laughs> hani kimse beklemiyordu.
Hasan.
Christer Björkman bile ben beklemiyordum derken yaşlıları ve üstüne gençleri çektiği için hani adam finale geldi, Mans'ı neredeyse geçiyordu.
Aynen. Aynen.
O yüzden e, korkutuyor ama birinci yarı final çok zor bir şey.
Peki Rusya? Çıkar mı?
Net. Yani Rusya.
<laughs> Aynen. Rusya'yı ben de finalist olarak görüyorum.
Ee, onun dışında başka politik bir şey oldu mu sence bugün? Yani bir Türk olarak bakarsan e, sorun yaşadık mı?
Hiçbir sorun yaşa, yaşa, sen yaşadın mı? <laughs> Sen ya onu anlat.
Bugün çok açıkçası hani o tarz bir sorun olmadı ama e, Rusya delegasyonuyla minik bir e, sorun yaşadık. Yani bunu Türk fanlarla konuştuğumuz için ben söylemekte bir zarar görmüyorum.
Söyleyebilirsin, hiç sıkıntı değil. Ama hani yanlış anlamayın şeyden.
E, kart vizitimizi aynen yani kart vizitimizi verdiğimizde Türkiye mi falan deyip bir gülüşme oldu orada. E, nedenini tahmin edebiliyorsunuz. Açıkçası orada bir geri adım atmak zorunda kaldım. Öyle bir sıkıntı yaşandı. Onun dışında hiçbir sorun yoktu. Yani İveta açısından, onun delegasyon açısından yoktu.
İveta'da hiçbir sıkıntı yoktu.
Bu arada Serhat çok şaşırdı. Bizim Türkiye'den olduğumuzu öğrenince. Türkiye'den gelen var mı diye sordu hatta.
Aynen.
Ee, çok sıcakkanlıydı. Onun dışında başka yani ekstra bir şey olmadı. Ama şunu söyleyeyim. Press conference oldu normalde hiçbir şekilde ne fotoğraf çektirmek ne imza attırmak için vaktiniz olmuyor. Denk gelmiyorsunuz ama e, konferans hall o kadar boş ki hani sanki burada biz kendi halimizde Eurovision yapıyoruz da kimsenin haberi yok gibi. Gerçi ilk gün bugün normal.
Mesela Fan da öyleydi. dört beş kişi falan vardı.
Aynen.
Güya yüzlerce kişi yani.
Aynen çok sakin bir ortam var. Ya muhtemelen ilk gün olduğu için böyle ama e, geçmiş yıllarla kıyaslayınca ben sürekli onlarla kıyaslıyorum.
Hiç.
Böyle sanki tam Eurovision havası başlamadı. Hani o şey yok. Bir de şunu söyleyeceğim, bunun üstüne basa basa söyleyeceğim.
Ama
İsveç acayip pinti bir ülke. Ee, elmayı dahi parayla satıyorlar bize.
üç liraya satıyor T L bazında.
Aynen bir tane yani kilosu falan <laughs> değil.
Bir tane <laughs> bir tane elma, bir de Press Center'da hani şey dedik eskiden beleşe verdikleri arkadaşı.
Aynen öyle söyleyeyim. Yani ama Allah var bugün bir kek gibi bir şey verdiler.
Ha kek veriyorlar, Allah razı olsun, kahve, çay, bu kadar.
Aynen.
Hani su, su da tap water zaten.
Ee, o açıdan çok rahat değiliz yani pres olarak kendi adıma. Ee, bugün işte muhtemelen bir Euro Club'ı e, teftişe gideceğiz.
Göreceğiz göreceğiz aynen.
Bakalım nasıl bir şey olacak. O zaman bugünkü gün değerlendirmesini burada bitirelim.
Ben birkaç şey eklemek istiyorum aslında. Dur, ne ekleyeceğim?
İstiyorsan ekle.
<laughs> Ee, Yunanistan gerçekten büyük bir şok yapabilir. Ben bunu tekrardan ekleyeceğim. Ee, şey söylemek istiyorum. En çok tepkileri söylemek istiyorum. Bir, e, net Rusya zaten. En çok reaksiyonu alan.
Aynen.
İki, Press Center'da aslında Serhat <laughs> dolulardan biriydi.
Aynen.
Gerçekten doluydu.
Dolulardan biriydi Serhat.
Acaba günün sonuna kaldığı için prova yoktu. O da olabilir ama dolulardan biri. Üç Ermenistan, dört de e, Hırvatistan. Devamı aynıydı. Hani sadece preste iki line falan doluydu toplasanız.
Aynen, aynen. Katılıyorum.
O konuda yani günün headline'ları bu şekildeydi. Sanki ben bir şeyler ekleyecektim ama unuttum.
Mesela aklımıza geldikçe zaten paylaşım yaparız. O açıdan bir sorun olmaz. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.
Ha şeyi söyleyecektim. Ee, bir tane birisi şey sordu. Ee, Rusya'nın şeyin konferansında. Acaba dedi hani Mans'a çok benziyorsunuz falan şey olarak.
Evet.
Çünkü gerçekten çok benziyor ve bana kalırsa Mans kadar başarılı da değiller. Nedenini söylüyorum. Yani Rusya şeyim yok, Rusya bir şeyim yok. Arkada mesela kanat var ya, Mans'ın projektörünü düşünün. Ama beyaz ekran olduğu için kamera açısı olmasına rağmen e, Sergey'in de gölgesi düşüyor.
Evet. O biraz sorunluydu.
Yani ekranda hem Sergey'in gölgesi, gölge hani şey dersin zaten kamera açıları bence çok başarısızdı.
Hı hı.
Sonradan da bence düzeltemediler. Hırvatistan o konuyu çok iyi düzeltti. İkincisinde topladı.
Ya ben o konuda katılmıyorum sana. İlk prova daha kötüydü. Back vokalistin, yani back vokalist çok rezaletti.
Ya ben iyi ki bilmediği için.
Bayan bir back vokalist vardı. O normalde çıkmıyor dedik ama ikinci provada falan o da görünmeye başladı perdede. E, onu toparlamışlar. O açıdan bence iyiydi.
Hı hı.
Yani Sergey biraz daha durumu toparladı.
Bir de e, şey düşünüyorum. Hani şarkıyı çok dondurmuş. Mesela duruyor sahne. O şarkı böyle daha Schlager olduğu için a, bence ya Mans abi.
Heyecanlıydı ama.
Me- Şöyle yapabiliriz. Ee, mesela Victoria Seymi o da Mans projektörü kullandı ama çok farklı bir yola soktu.
Aynen aynen aynen.
Veya e, Ermenistan işte tamam Os- Oscar diyoruz, Zo- Laura diyoruz ama onlara göre çok zengin ve şey ama burada Rusya'da ben Mans açık ve net. İzlanda bile bu kadar benzemiyor ve bence şarkıya uymayan bir sahne. Sırf yapmak için yapmışlar gibi geliyor.
Zaten e, Rusya delegasyonundan bir isim şey söyledi. E, biz dedi Måns'un yaptığı şeyi bir adım daha öteye götürdük.
Hı hı.
Ben işte geçtiğimiz günlerde Madonna konserindeydim. E, o da işte üç D mapping tekniğini kullanıyordu. Aslında bu üç D mapping tekniği yıllardır olan bir şey.
Ya yıllardır olan bir şey. Mans getirmedi ama niye Mans'tan sonra dört tane ülkede kullanmak istiyor?
Ki Måns'unki şey değildi, üç D mapping de değildi.
Sadece projektöre şey <laughs> yansıtıyorlardı.
Normal projeksiyon. Yani biz diyor adım adım geliştiriyoruz vesaire.
Ama adım adım geliştirmeyin işte. Mesela geçen yılda Polina Gagarina'da Gagarina'da şey kullandılar. Azerbaycan iki bin on iki. Hani farklı bir şey yapın, şey yapmayın.
Aynen.
Ya şeyi tercih ederim biliyor musun? iki bin onda ışıklı ayakkabı daha orijinaldi bu fikre göre. Net ya da Mamo'da sahneyi kullanmaları.
Neyse, yani bize muhabbet bitmez.
Aynen.
Ee, o yüzden biz bugünün değerlendirmesini buradan yapalım dedik. Şimdilik kapatalım. Bizi takip etmeye devam edin.
Ve akşam San Marino ile ilgili bomba haber var.
Ee, evet, aynen. Ee, San Marino delegasyonuyla konuştuk.
Katılımları ile ilgili.
Çok güzel bir haberimiz var. Ee, görüşürüz tekrar.